Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle önceki videomda da bahsettiğim gibi yeni bir seriye başlayacağım. Ee, yeni bir serimizin oyunu Driv3r üç. <clears throat> Hemen ilk bölümden başlayalım. Police H Q. <clears throat> Ee, oyunun grafikleri e, biraz ezik olabilir ama hareketler falan tamamıyla G T A dörtteki gibi. Ee, bu arada G T A beş videosu da gelecek ileride. Ama işte e, maddi durumum olmadığından ben de G T A beş alamıyorum tabi. Hemen kendi arabamıza binelim sokaktan araba çalmak yerine. Hemen görevdeki yere gidelim. Evet, e, bu oyunda da G T A'daki gibi sürekli e, çarp, arabayı çarpmak istemiyorum. Yani oyunda sürekli araba çarpma oluyor. G T A'da ne kadar istesek de arabayı çarpıyoruz eninde sonunda. Tamam, gidelim. Bu arada oyunda sanırım yüksek ihtimalle bir polisiz. Ee, oyunun hikayesini pek bilmiyorum ama. Evet. Sonunda çarptık yani. Hemen inelim ve gidelim. Evet, ilk görevde e, şey te, e, bir savaş yapacağız ama işte e, tahtalar olur ya, e, vuruş testi, evet, vuruş testi yapacağız.
Evet, ilk görevimizin sonuna geldik. Böyle e, görev görev videolarını çekeceğim oyunun. Evet arkadaşlar, e, bir görevin sonuna geldik. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.